Hisselerin çoğunluğunda düşüşlerin devam edeceğini daha önce birçok kez belirtmiştik. Endeksteki düşüş çoğunluk hisse içindir. Yani geçtiğimiz yıl aşırı yükselen hisseler içindir. Az sayıda yükseliş trendinde olan hisselerin trendini kırmaz. Onlar yükselişine devam ederler. Bu yükseliş trendine teknik olarak düzeltmelerini yaparlar ve ardından yine yükselişine devam ederler. Banvit bugün artı 4 gibi kapattı. Yarın bir miktar düşerek düzeltme yapabilir ve ertesi gün veya diğer gün yükselişine devam edebilir. Yeni alımlar için düzeltmesi tamamlamasını beklemek gerekir. Merit Turizm son günlerde sert yükseliş yaptı ve düzeltmesi de sert olacaktır. Yeni alımlar için düzeltme yapması beklenebilir. İçeride olanlar yarın duruma göre kâr satış yapıp düzeltmesinin ardından tekrar alım yapabilir. Anadolu Sigorta düzeltmesi tamamlanmış olabilir. Düşüş devam etmesi durumunda 91 seviyesine düzeltme sonlanabilir. Yani bu ise 91 seviyesine düşebilir. Hisseler belirli seviye yükseldiğinde düzeltmesi sert olur. Bu hisseler trendlerin başında değil henüz. Henüz yeni yükselişe geçmiş değiller. Bu nedenle düzeltmeleri küçük olmuyor. Biraz sert oluyor belirli, belirli seviye yükseldikleri için. Yeni alımlar için hangi seviyeden alalım diye sorabilirsiniz. Düzeltmeye yakalanmamış oluruz. Bossa bugün düşüşü devam etti. Düzeltmesinde sonuna gelmiş görünüyor. Medical Park 296'da düşüş sonlanabilir. Yükselişte olan hisseler teknik düzeltme yapıyorlar. Düzeltmenin ardından yükselişine devam ediyorlar. Fazla yükselen hissenin düzeltmesi biraz sert oluyor. Az yükselen hissenin düzeltmesi düşük oluyor. Hisseleri yeni alan arkadaşlar bu nedenle şu an için terste olabilirler. Hisseler yükselişe geçtiğinde tersten kurtulup kâra geçeceklerdir. Sonraki haftalar ve aylarda benzer düzeltmeler hep olacaktır. Biz aşırı yükselmiş çoğunluk hissede değiliz. Henüz yükselişini tamamlamamış azınlık hissedeyiz. Sabırla beklemeye devam edersek hisselerimiz yükselmeye devam edecektir. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.